İnsanın fıtratında şöyle bir his var. Tevehhümü ebediyet. İnsan fıtratında. Herkeste bu mana var. Sahip olduğu, mülkiyet dava ettiği, sevdiği şeyin onunla ebedi baki kalacağı vehmiyle ona muhabbet gösteriyor. Mesela pratik konuşalım. Diyelim ki gittin güzel bir dolma kalem aldın. Altından, gümüşten, pahalı, kıymetli bir dolma kalem. Epey de para ödedin. Şimdi cebine koyduğun zaman sanki sen ebedi yaşayacaksın. Bu dolma kalem de seninle ebediyete gidecek. Hiç tükenmeyecek. Şimdi kalemi aldın, parayı da ödedin. Ya bir bakayım sağına soluna, caddede beton elinden düştü. Dolma kalem kırılmadan önce senin kalbin kırılıyor. Ulan eyvah. İnkısar hayal. Ya buna para ödedik. Bununla ben hatıralarımı yazacaktım ölünceye kadar. Bu benim mülküm.
Sevdim.
Sanki benim arkadaşım, kalem arkadaşım. Hatıralarımı onunla tespit edecektin ve böyle git. Bütün mahbubat böyle. Yıkılışları, bitişleri, tükenişleri kalbe ne veriyor? Elem ve hüzün veriyor. Bağım var, bahçem var, evladım var, çoluğun çocuğun var, varlığın var, devletin ve servetin var. Bunlar gitti. İnsan nerede kalıyor? Boşlukta kalıyor. Demek sevdiğimiz, kalben muhabbet ettiğimiz şeyler ruhun ebediyete taalluk eden koordinatlarına cevap veremiyor. İşte ya baki entel baki kılıç gibi kesiyor. Bir şey ki fanidir, bir şey ki biter, tükenir. Bir şey ki renk atar, mahiyet ve hakikatini devam ettirir. Öyleyse o, o sevilmeye layık değildir. Kalbin ebediyete açılan muhabbet kucağını dolduracak keyfiyette değil. Baki hakiki sadece Allah'tır.